Evet değerli takipçilerimiz, bir videoyla daha yeniden sizlerle beraberiz. Bir video kaydıyla beraber sizlerin karşısında tekrardan yerimizi almış bulunmaktayız. İsmim Eren, zaten videonun hemen e, sizin ekranınıza göre sol alt tarafında adım, soyadım ve telefon numaram mevcut. Neredeyiz? Bugün yine Balıkesir'in Manyas ilçesine bağlı Kocagöl köyündeyiz. Ee, şimdi sizi bir drone görüntülerine göndereceğim. Kocagöl'ün neden Kocagöl ismiyle beraber nasıl bağlaştığını zaten göreceksiniz ki bu köyle alakalı dördüncü, bir, iki, şu beşinci video. Bu köyle alakalı beşinci videom açıkçası öyle söyleyebilirim. Ee, bugün burada sizler için beş yüz elli bir metrekarelik e, direktman yola, cephe bir arsamızın tanıtımı için geldik. Bu arsamızın tanıtımıyla alakalı gerekli bilgileri vereceğiz ama bundan önce sizi bir drone görüntülerine gönderelim. Siz şöyle bir göl manzarasıyla beraber köyün ve arsamızın etrafını bir çözün. Ondan sonra tekrardan videoda sizlerle beraber devam edelim. Hadi yukarı. Evet, drone görüntülerinden sonra tekrardan sizlerle beraberiz. beş yüz elli bir metrekarelik Kocagöl köy giriş tarafına doğru olan kısmında bir arsamızın tanıtımı için az önce drone görüntülerini sizler için paylaştık, çekimini yaptık. Yer bakımından çok güzel bir yer, doğa bakımından çok güzel bir yer. Zaten e, geçen sene iki tane de buradan satışımız olmuştu. Abilerim iki sene de selamlarımı buradan ileteyim çünkü videoyu da tekrardan izleyecekler, onu söyleyeyim. E, beş yüz elli bir metrekarelik Arsamızın içerisine şu anda ev yapabilmek adına ruhsat almanız gerekmektedir. Daha önceki paylaşım, paylaşımlarımda genelde içerisinde e, bir hibe de olsa, yıkık da olsa e, bir köy evi vardı ve tapumuzda köy evi, Kargir köy evi olarak yazıyordu ama bu o şekilde değil. Bu arsa niteliğinde direktman ve e, köy yerlerimizle alakalı yaklaşık olarak yüzde elliye yakın bir imarımız mevcut. O konuda aklınızda bir şey kalmasın. Hatta şöyle söyleyebilirim. Geçen satışlarımızın esnasında e, öğrendim ki köyle alakalı üç katlık imarımız söz konusu. Manyas Belediyesi'nden bunu öğrenmiş bulunmaktayız. Öyle söyleyelim. üç katlı imarımız var. yüzde ellisini zaten kullanmanızı gerektirecek bir yer değil kesinlikle. Öyle söyleyeyim. E, yola olan genişliği yaklaşık şu anda yola genişliği bir yirmi beş metre civarında falan bir yola genişliğimiz vardır. Yani bu yola kısmını, yol kısmına doğru bir yirmi beş metrelik falan bir genişliğimiz vardır. Dilediğiniz şekilde, dilediğiniz gibi ele, yani evinizi yapabilecek durumdasınız. Zaten hemen yan tarafımızda bir komşu evimiz mevcut. Tek katlı, hatta iki kat yapmak üzere yapılmış sanırım ama ondan sonra vazgeçilmiş. Arka tarafımızda hemen arsanın hemen arka tarafında e, ne olarak kullanıldığını açıkçası bilmiyorum ama üç katlı bir yerimiz daha var. Öyle söyleyelim. Buradan da evinize kurduğunuz zaman benim şu anda sağ tarafıma doğru tek katlı bir yapı var, evimiz var. Hatta biraz bu tarafa doğru gelebilir misin bana kamerayla? Hemen arka tarafımızda zaten üç katlı yerimizi görebilecek durumdasınız. Buradan da komple göle doğru görebilecek durumdasınız. Önünüzü kapatacak herhangi bir şey kesinlikle bulunmuyor. Onu söyleyelim. Fiyat bilgisini burada iletemiyorum. Dediğim gibi ondan sonra bir daha sıkıntı çıkıyor. Fiyat yükseliyor. Buradaki fiyat sabit kalıyor. Problem çıkıyor bizim adımıza. O yüzden fiyat kısmını video başlığımızın hemen video başlığımda bir fiyat yazıyor zaten ama aynı zamanda açıklama tarafında okursanız bu söylediklerimle alakalı, hatta söylemeyi unuttuğum, aksattığım bazı bilgiler de varsa onlarla da alakalı açıklama tarafında bilgiler olacaktır. Manyas Kocagöl'ü bu tarafı seviyorum. Kocagöl fasulyesi daha önce de söylemiştim zaten. Kocagöl fasulyesiyle e, meşhur olan, kuru fasulyesinde Kocagöl, Kocagöl kuru fasulyesi meşhur olan bir yerdeyiz. E, kesinlikle ama kesinlikle zarar edebileceğiniz ya da hoşnutsuz kalabileceğiniz bir köy, bir yer değil. E, drone görüntülerinde zaten etrafı çözdünüz. Bütün e, köy çok nizami bir şekilde yapılmış olan bir köy. Çok sokakları falan çok düzgündür. Paraleldir. Herhangi bir kaçıklık yoktur sokaklarıyla alakalı. İnsanı da aynı şekilde keza öyle. Ee, dışarıdan özellikle şunu soruyorlar. Dışarıdan gelecek olan takipçilerimiz. Dışarıdan gelen insana köydeki tavır nasıl diye soruyorlar. O konuda gönlünüz çok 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 rahat olabilir. Çünkü e, Köyde dışarıdan çok fazla insan var. Ee, hiçbirinin şimdiye kadar bir sıkıntı yaşadığını ya da köylülerle konuştuğumuzda dışarıdan bir sıkıntı yaşandığını, yaşatıldığını şimdiye kadar kesinlikle duymadığımızı iletelim. Bir videonun daha şimdilik sonuna gelelim. Çok fazla uzatmadan, dakikalar uzun oluyor diyor. Ondan sonra da öyle de şikayet ediyorsunuz. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Açıklama tarafında ve başlık tarafında bu arsamızın fiyatıyla alakalı gerekli bilgiler yer alıyor. beş yüz elli bir metrekarelik Balıkesir Manyas Kocagöl'deki arsa tanıtımımızın sonuna geldik. Bir başka videoda tekrardan görüşmek üzere diyelim. Bizimle kalın efendim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.